Değerli izleyenler, programa devam edeceğiz. Temizlik takıntısı konuşacağız. Sırada o var ve bir hanımefendi bizlere başvurdu. Sevilay İncedere. Kendisini stüdyomuza almadan önce şöyle bir tanıyalım.
Merhaba, ben Sevilay İncedere, 44 yaşındayım. 30 yıllık evliyim, 3 oğlum var. 4-5 senedir deterjan ve temizlik takıntım var. Bu programa başvurmamın sebebi ellerimde artık yaralar oluşmaya başladı. Egzama oldu ellerim. O yüzden Doktor Geldi programına başvurdum. İnşallah Doktor Geldi programında çaresini bulacağım.
Ve Sevilay Hanım stüdyomuzda az önce dedi ki ben bu anketlerin hepsini cevapladım. Ördek hariç.
Evet.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim, teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Şimdi takıntısı olan kişiler normal şartlarda ben buna takıntılıyım demeyebilirler.
Demiyorum zaten.
Bunu bir bozukluk olarak görmeyebilirler. Ama sen bize başvurdun.
Kesinlikle artık evdekilerden, yani adamlar, evdeki insanlar, yaşayanlar, oğlum, eşim artık gına geldi o insanlara.
Evet. Niye?
Yani oturamıyorlar, salona giremiyorlar, oturma odasına giremiyorlar. Yani nasıl desem, sokmuyorum.
Sokmuyor musun odalara?
Misafir gelebiliyor mu Sevilay?
Misafir pek nadir, mecbur bazen de kabul etmek zorundayım. Misafirin gelmesi sıkıntı değil, sıkıntı olan misafir gittikten sonra. O ev tepeden tırnağa ayağa kalkar, tekrardan yerine oturur yani.
Kaç
Evet.
O şekilde.
saatinizi alıyor?
Vallahi bir camı 1,5 saate siliyorum yani, o kadar söyleyeyim size.
Bir camı 1,5 saat.
Bir camı 1,5 saate siliyorum yani.
İyi bir şey, iyi bir süre mi bu? Cam silmediğim için bilmiyorum.
10 dakikaya siliyorlar. Nasıl iyi bir şey olsun hocam yani?
Evet. <laughs>
Yani bir tek cam 1,5 saat sürüyor.
<laughs> 1,5 saate bir cam silinir mi yani?
Evin tamamını düşünün.
Ama işte sürekli temizlik yapıyorsa evin tamamını işte bir haftada ev temizliyordur.
Tabii tabii tabii, bir salona mesela bir günümü bir salona ayır.
Yani sürekli. Bu yaşam tarzı.
Yaşam tarzı. Benim yaşam <laughs> tarzım.
Ya yok Sevilay Hanım hakikaten ne kadar zamandır veya ne zaman başladı bu ilk, nasıl başladı?
Ya zaten benim rahmetli annemde de vardı temizlik takıntıları böyle.
Ya.
Köyden geldiğimizden beridir. Yani bu bende var zaten. Bu deterjan bez stoklamada bir 4 sene falan oldu. Yani evde nasıl diyeyim size hocam, 50 milyarlık deterjanım var. 50 bin TL'lik deterjanım var, yatırımım.
Yatırım.
Bir odayı bu işe mi ayırdın?
Bir oda sadece bir dolap hazırlamışım. O dolabı onlar böyle simetri, birbirisinden önde durmayacak, arkada durmayacak, böyle cetvelle ölçüyorum, diziyorum onlar o şekilde.
8 yaşında başlamış aslında.
8 yaşından beri annemde var.
Ama aileden geliyor.
Annem evet, benim kız kardeşim, erkek kardeşlerim falan da öyle yani.
Annede. Peki düzenli olmadığınız, çok özür dilerim.
Tabii bende biraz daha fazla. Pardon.
Düzenli olmadığınızda nasıl tepki veriyordu anne?
Yani annem de öyleydi. İşte orada köylerde çalı süpürgeler oluyordu. Süpürüyordum mesela. Annem geliyordu, beni dürtüyordu. Olmuş mu diyordu. Koyunları süpürmüşsün, kuzular arkada kalmış diyordu. Tekrardan o evi bana baştan sona tekrardan süpürttürüyordu yani.
Evet.
Öyle diyeyim size.
Bu adeta böyle şey, yani evi temizlemek değil, neredeyse meslek gibi oldu sizin için.
Tabii tabii meslek aynen öyle. Bana hiç şey gelmiyor, zor gelmiyor mesela bana.
Evet. Peki bu yani takıntı olduğunu hissettiğiniz dönem birileri sizi uyardığınızda mı bunun acaba bir normalin dışında bir davranış olduğunu?
Uyar. Evet, çünkü oğullarım, evde yaşayan insanlar çok tedirgin oluyorlar. Mesela salona giremiyorlar, oturma odasına giremiyorlar. Girdikleri zaman hemen onlar kalkıyor. Arkasından hemen bir sirkeli suyla bezi yıkıyorum.
Hı hı.
Koltukları sanki ne var üstlerinde başlarında? Banyo yapmışlar, duş almışlar. Siliyorum tekrardan. Yani daha kapıdan çıkmadan ben salondayım.
Peki düzenlemezseniz ne olacak gibi geliyor? Yani temizle.
Bana çok kirli geliyor.
Peki ne olur mesela kirli geliyor o düşünce olarak, yani burada obsesif düşünce, takıntılı düşüncemiz kirli olduğu düşüncesi.
Ya işte
Peki bu kirli olma haliyle kalsa mesela çocuklar, mesela 2 saat temizlemiyorsunuz, duruyorsunuz, ne olur gibi geliyor?
ya hasta olursa?
Hasta olursam, hastalık düşüncesi.
Hastalık olur, evet. Ya hastalık olursa?
Ben de yanına geleyim, tam benlik konu. Evet.
Peki bu pandemi dönemi, mesela 4 yıl dediniz ya, mesela pandemiden önce aslında hayatın, yani hep böyle
Beraber beraber girdik terapi.
Var canım, oldu tabii ki öyle.
düşünüyordunuz.
Yani sobalı evlerde oturduğum zaman da borular yıkanır mesela. Ben o sobayı yıkıyordum, boruları yıkıyordum yani o şekilde.
Hı hı.
Yani eller kanıt değil mi mesela doktor bey?
Evet.
Evet, ben demin biraz önce
Yani kanıt eller yani bak.
Ya, adeta kendini yara
konuştuğumuzda da gördüm, tahriş oldu.
Evet.
edecek kadar.
Evet yani öyleyim. Ne
Peki bir şey söyleyeyim. Tamam. Bazı kirli, hasta olurum falan. Temizlerken ne düşünüyorsun?
Temizlerken mesela şimdi de hocam, eşim ayağından ameliyat oldu. Adam 7 aydır evde, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Yeni yeni basmaya başladı. Evdeyken bana bir bunaltı geliyor. Böyle bunalıyorum, sıkılıyorum. Adam da hasta yatağında ne yapsın, kalkamıyor.
Hı hı.
Mesela biraz basmaya başladı. Dışarı gönderiyordum. O dışarı çıkana kadar benim moral sıfır. Yerlerde böyle sanki dünya çökmüş, ben ev çökmüş altında kalmışım gibi. Adamı dışarı gönderiyorum. O evi süpürüyorum, siliyorum. Adam geliyor diyor ki benim bıraktığım Sevilay bu değil diyor. Temizlik yaptın değil mi diyor. Evet diyorum, zaten evden dışarıdan gelen de zaten o çamaşır suyu kokuları gerçekten gelen insanlarda mest ediyor artık. Yani bana parfüm gibi geliyor onlar.
Sevilay Hanımcığım, mesela sizin çok rahat olduğunuz bir an var mı? Yani bu düşüncelerin daha az geldiği, hangi durumlarda daha artış gösteriyor, hangisinde daha rahatsınız?
Oturduğum zaman mesela diyelim ki oturdum bir kahve içiyorum. Birisi beni dürtüyor. Kalk ne oturuyorsun diyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Perdeler yıkanacak, ütülenecek diyor. Halbuki daha 2 gün önce yıkamışım. Kalk ne oturuyorsun diyor mesela, makine temizlenecek, makinen temizle. Halbuki elim üstünde akşama kadar temizliyorum. Ev süpürülecek. Halbuki evde hiçbir şey yok. Kalkıyorum, ev süpürüyorum, siliyorum tekrardan. Yani nasıl söyleyeyim size? Normal evlere mesela benim konuma komşuma 150, 200, 300 elektrik geliyor. Bana 1,5 milyar elektrik geliyor. 500-600 su geliyor. Çünkü yani
Bir de temizlik malzemesi masrafı var.
bir de o var.
Bir de bayağı yatırım var orada.
Onlar için çalışıyorum hocam işte. İhtiyacım yok çalışmaya ama onları ya çıkarsam onları bana almazlarsa O var işte. Benim kafamda o var.
Ne olacak? Ne yapacağız?
O yüzden bırakın. Bilmiyorum yani.
Peki bu düşüncenin gerçek olduğunu kabul ediyorsunuz. Yani dedi ya mesela sanki bir parça var, bir düşünce kirli, Sevilay temizle, Sevilay temizle diyen gelen bir ses var.
Evet. Evet. Evet, evet.
Peki bu düşünceyi otomatik olarak otopilotla direkt kabul ediyorsunuz o zaman.
Evet.
Hiç savaşıyor musunuz mesela bu düşünce gerçek olmayabilir?
Yok.
Ya
Yani siz hiç hasta oldunuz mu mesela?
Oldum, oldum.
Ne zaman?
Yani pandemi döneminde korona oldum mesela.
Ama hepimiz olduk. Mesela pandemi öncesinde sizin varmış ya 4 yıldır var.
Evet. Evet.
Hasta olacağım korkusu geliyor. Mesela 4 yıl önce bir olumsuz yaşam olayı, ciddi büyük bir hastalık ya da bir kayıp var mıydı?
Yani öyle bir kaybım yok. Bir annem vefat etti 2011'de falan.
Başınız sağ olsun. Ama yani normal rutinde yaştan dolayı.
Allah razı olsun. İşte aynen, aynen, aynen. Yani ondan dolayı değil. Yani artık bilmiyorum nasıl oluyorsa artık bu benim beynime yerleşmiş diyorum ya. Yani hani bir çamaşır suyu kokusu bana bir parfüm gibi geliyor.
Hı hı.
Mesela o gün bir bayana yardıma gittim temizliğe.
Hı hı.
Çamaşır suyu o kadar dökmüşüm ve içinde oturdum, duşakabinin içinde oturdum, bağdaş kurdum. Diş fırçasıyla oturdum, temizledim ve bir bidon çamaşır suyu dökmüşüm. Yani seyredecek zaten o şimdi anlar kendisine bahsettiğimi.
sen hasta olursun ya. Daha beter akciğerler, astım, mastım, alerji, malerji.
Sonra hocam ben bıraktım geldim, dedim ki bıraktım geldim ben, dedim ki o gece kalsın ben yarın gider tamamlarım.
Fiziksel sıkıntılar çıkma olasılığı çok yüksek.
Kadın eve geldi aradı beni, Sevilay'cığım dedi duşakabini yıkayabilir miyim dedi. O da çamaşır suyunu kokuyor. Odayı bırak eve dolmuş dedi. Dedim ben hiç aram almadım Serap Hanım dedim, yıkayabilirsin. Sen dedi nasıl durdun bunun içinde? Ben ve onu 1,5 saat diş fırçasıyla temizledim o duşakabinin içini.
Bence kokuyla ilgili Özlem Hanım'a hemen söyleyelim. Kokuyla ilgili bir organizasyon yapalım. Bu acaba deterjanlar insanların burnuna zarar veriyor mu diye hocalarımızla da konuşalım.
Bir de bağımlılık gibi. Hani o kokuya
Ve evet.
Bağımlılık gibi fark etmeyebilir. Şimdi bende de el yıkama olayı var. Mikrop bulaşacak temizlik.
Evet, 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 evet,
Bende de var o. O yüzden yanına geldim yani Sevilay Hanım. Aynı duyguları paylaşıyoruz.
evet,
Evimi silerim, mutfak tezgahı mesela siliyorum. Yetmez. Alkolle sileceğim bir de.
evet, yetmez.
Bende de alkolle <laughs> silme şeyi var. Ondan sonra ama ben çok iyi hissediyorum. Fakat çamaşır suyunun kokusunu sevmiyorum ya.
İşte ben de onu seviyorum. Yani girdiğim zaman ev kokacak mesela. O deterjanları orada gördüm mü ya şu anda var ya, yani hiç siz yanımda yoksunuz.
Paylaşacak çok şeyimiz var. Hepsi senin.
Hepsi benim mi?
Hepsi senin.
Ay Allah razı olsun.
Arkadaşlara söyledim. Eksikleri tamamlayalım.
Gidince hepsini götüreceğim.
Tamam.
Arkada bezlerim de var şu anda, onları da gördüm.
Evet.
Böyle içime bir ferahlık geldi <laughs> zaten onları.
Ne tercih ediyorsun? Mikrofiber bez mi, sarı bez tarzı mı?
Evet. Hayır, sarı bez benim evime asla giremez.
Şimdi biz nasıl düzeleceğiz ya? Düzeleceğiz inşallah da nasıl?
Bunun umuyoruz.
<laughs>
<laughs> Yok tabii ki. Şöyle bunun en önemli kısmını söyle.
Çok da düzeltme beni. Fazla düzeltme. Azıcık yani böyle.
Ne kadar düzeltelim?
Azıcık. Çamaşır suyunun kokusundan biraz azıcık kes ama diğerlerini düzelt.
Mesela aile ilişkileri burada bir sıkıntıya girmiş. Çocuklarla ilişki, eşle ilişki. Ya Allah korusun ileride boşanmayla falan sonuçlanabilir.
Onları evlendirip göndereceğim.
Adam der ki yeter sıkıldım Sevilay
Diyor zaten.
Adamı bir daha nasıl evlendiriyorsun ya?
dese.
Çocukları anladım da.
Çocuklarımı evlendireceğim, göndereceğim. Adam da emekliye ayrıldı mı gönderirim, köye gider. Böyle o gittiği zaman böyle rahat rahat temizlik yapabilirim artık.
Bak.
Şimdi burada bunun düzeltilmesi gereken bir durum var. Hem aile ilişkiler hem de para da boşa gidiyor. Yani 50 bin liralık yatırım var diyorsunuz. Çok fazla.
Evet, 50 bin, 50 bin. Yani bilmiyorum hani.
Bunları satsak biz bayağı para kazanırsınız.
Tabii zaten bazen böyle sosyal medyada şeylerim var, böyle sayfalarım falan var. Böyle temizlikle ilgili böyle pratik bilgiler, püf noktalar falan paylaşıyorum. Atıyorum bazen. Herkes görüyor, diyor ki ya sen şaka mısın? Orası market mi? Yo, kendi evim diyorum. Nasıl yani? Sen onları nasıl aldın? Nasıl biriktirdin diyor. Ben şimdi o birisi bitiyor ya diyelim. O bitiyor, onun yerisi boş. O gece de bitse onun alıp onun yerine koymadan yatamam. Onu alıp onun yerine koyacağım. Sonra kafamı rahat yastığa koyabilirim.
Aileden birisi daha var. Onu da tanıyalım. Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sizi tanıyalım.
Ben Melek Sarıçayır.
Sevilay Hanım'ın. Evet.
30 yıllık evliyim. 2 çocuğum var. Bir oğlum, bir kızım. 3 yaşında bir torunum var hocam.
Melek Hanım'ın aileden değil mi? Komşu falan değil.
Evet.
Yok yok, dayım kızı.
Dayız.
Sevilay dayımın kızı.
Kuzensiniz yani.
Evet.
Evet, kuzeniz.
Peki, Sevilay Hanım nasıl görüyorsun? Dışarıdan izlenim nasıl?
Hocam şimdi Sevilay tam bir temizlik hastası. Bir markete gidiyorum şimdi. Abla neredesin? Markette diyemiyorum. Çünkü şey aldıracak bana, bez aldıracak, deterjan aldıracak ve yer yok. Diyorum ki bu kadar deterjanlara verene kadar kendine takal, kendine elbise al, kendine bir yatırım yap diyorum.
Evet.
Yani aşırı temizlik hastası hocam.
Bu arada fark ettiniz mi? Yani Sevilay Hanım'a sanki böyle yeter artık laf
Evet.
Evet.
yetiştirmekten ses de gitmiş bu arada.
Evet, sesi kısıldı.
Evet, evet, evet.
Evet.
Ses ondan mı gitti?
Sesi kısılmış
Ses niye
Yeter
artık.
gitti?
diyorum, yeter. Kendine biraz yatırım yap. Kendine takal. Şimdi hocam bir de bunu söyleyeyim. Şimdi bunun eşinin mesela, bunun doğum günü, eşinin buna ne alması lazım?
Fazla söyleme.
Çiçek, yüzük, kolye vesaire.
Evet.
Bu temizlik malzemesi ister. Eşinden temizlik malzemesi ister.
Koli koli geliyor. Doğru diyor. Evet, onu unuttum bu arada.
Ha, böyle bir şey var mı yani?
Şimdi hocam
Bir dakika ya, doğum gününde, bir dakika. Evlilik yıl dönümünde ne alıyor?
Ha.
evlilik yıl dönümünde de böyle kolide geliyor. Üstü kurdelalı, ya yumuşatıcı gelir, ya çamaşır suyu gelir.
<laughs> Çok iyi ya.
Bak yemin ederim yani canlı şahidi oğlumun arkadaşları, oğlum bile. Mesela doğum günüm olur, oğlum arar beni. Sevo ne istiyorsun? Oğlum bir şey istemiyorum diyorum. Ben her şeyim var diyorum. Akşam bakıyorum geldi. Heresinin kucağında bir koli, ya çamaşır suyu ya yumuşatıcı ya işte bulaşık sabunu, artık ne varsa şampuan koliyle geliyor. Onu görüyorum ya, ben artık o pasta masta ne yapacağım pastayı, aman giti götürün yiyin siz diyorum.
Mes, çok mutlusun. Üstüne mum yakalım.
Anam ben ne yapayım, böyleyim artık, yapacak bir şey yok.
Ben şu an şok. Gerçekten doğum gününde mi böyle?
Hepsi böyle.
Evet hocam, doğum günü de öyle.
Hocam atacağım size. Sayfanız var zaten.
Bak.
Takip ediyorum sizi.
Tamam.
Yalan mı gerçek mi atacağım ben size.
Tamam.
Diyorum ki yani bir pasta alalım, keselim, pasta yiyelim, eğlenelim. Bunda yok hocam. Yok.
Evet.
Yani çamaşır suyu, deterjan.
Sen misafirliğe gidiyor musun Sevilay Hanım'a? Misafirliğe gidiyor musun hiç?
Gidiyorum.
Kapısını çalıyorsun.
Yani var ya, elinden gelse beni de eve sokmayacak da.
Zaten bez getirmeden giremez hocam.
He, bez al getir diyor.
Yani aslında ben bu programa gelince de ben önce bir...
Bir şey söyleyeceğim. Beni trollemiyorsunuz değil mi? Bana şaka yapmıyorsunuz yani bu.
Hayır canım, niye?
Asla hocam,
Gerçek ya bu.
Aa, aşk olsun.
asla. Asla,
Aşk olsun. Ben diğer
Sevilay Hanımcığım, siz ne kadar değişmiş?
gerçekten öyle. İnanılmaz şey.
Azıcık.
Evet. Bir dakika.
Azıcık ne?
Azıcık et.
Eve gidelim.
Eve girelim.
Gelin.
Tamam.
Diana, sen gider misin?
Gelin. Vallahi.
Girerim ben.
Vallahi gelin.
Tamam.
Beraber. İzin verecek
Tamam.
Benim vaktim
misiniz ama?
Aa,
olmayabilir ama Diana Hanım
Tamam.
gelirsin, sıkıntı yok.
Ay, ama sokacak mısınız? Ne kadar?
Sokarım, baştan aşağıya şey yaparım seni.
Galoş falan,
ne yapacağız ya? Bu
Dezenfekte yaparım.
kıyafet özel.
Covid'de bizim şeylerimiz vardı.
Yok, o kadar değil.
Pandemide beyaz tulumlar falan.
Siz gelene kadar sıkıntı yok.
Arkadaşlar kapıda giyinir, uzaylı gibi girerler.
Siz gittikten sonra o ev aşağı yukarısı, aşağısı yukarı kalkar, tekrardan iner.
Tamam.
Tamam.
Ben temizlik yap, bana iş çıkar işte, daha güzel.
Özlem Hanım, bir koli de bizden güzel temizlik malzemeleri.
Tamam. Bunların hepsini
Tamam.
Tabii ki yani ama bu duyguyu beslemek için bizim de böyle yapmamız doğru değil.
Vallahi beklerim.
İşin şakası bir tarafa. Yani biz temizlik malzemesi götürmeyelim ama Diana gelecek.
Tamam, gelsin.
Evde çözümü evde aramaya başlayacağız.
Tamam. Tamam, gelsin.
Tamam mı? Sonra beraber online seanslar yaparız.
Tamam.
biz konuştuk aynen.
Tamam.
Uzaktasınızdır diye tahmin ediyorum.
Evet, karşıdayız.
Online da yapabiliriz, yüz yüze de yapabiliriz.
Sizi Diana'ya emanet ediyorum.
Tamam.
Ondan sonra evde göreceğiz.
Teşekkür ederim.
Sonra terapiler devam edecek.
Tamam.
Sonra bir daha stüdyomda bekliyorum inşallah.
Buyurun gelin. Tamam, inşallah.
Hocam bir de çok unutkanlık var Sevilay'da.
Çamaşır suyu iç artık
Acaba deterjanlardan olabilir mi?
çok unutuyorum.
Çok unutuyor.
Bu arada bir şey soracağım. Sevilay Hanım, buradan eşinize ve çocuklarınıza sesleniyorum.
Buyurun.
Demin biraz önce espri yaptık. Fakat size bunu hediye ediyor olmaları bunu gerçekten de destekliyor ve arttırıyor aslında. Yani burada hediye almaları, bunu hediye olarak vermeleri doğru bir davranış değil.
Ya onlar beni mutlu olarak görmek istiyorlar ya.
Evet.
Beni mutlu olarak görmek istedikleri için onlar alıyorlar. Yoksa ki onlar da rahatsız. Gerçekten rahatsız yani.
Ama sizi yüzünüzü başka şekilde güldürelim biz.
Bakın şimdi bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Olur, o da olur. Bak şimdi bir şey söyleyeyim mi doktor hanım?
Onları bulalım, o yöntemleri deneyelim.
Şimdi benim küçük oğlum da bana benzemeye başlamış. O da aynı. Yani 10 dakikada bir el yıkıyor. Bir parmaklar var incelmiş artık yıkaya yıkaya. Yani onda bile başlamış, çocukta bile, yani ona bile etki yapmış.
Mesela şimdi ileride bir 20-30 yıl sonra biz onu da aynı şekilde göreceğiz.
Evet, onda bile başlamış.
Üzülürsünüz.
Üzülüyorum yani, üzülüyorum ama ne yapayım anam, temizliği seviyorum. Ne yapayım yani? Ne yapayım yani?
Evet, evet. Siz de haklısınız tabii.
Ya ne yapayım? Aha buradan kesin atın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben bu konuda sizinle birlikte yol ilerleyeceğime eminim.
Yok. Biz bu duygu ve düşünceyi kesip atacağız inşallah. Beraber yol yürüyeceksiniz.
İnşallah.
Diana'cığım sana emanet.
Teşekkür ederim.
Sizi de bu sesle ilgili bekliyoruz programa.
Hocam evet, çok rahatsız oluyorum ben. Sesim gitgide kısılıyor. Bunun sebebini yani bir çaresini bulun.
Bakacağız. Bir dahakine inşallah sizi de daha iyi noktada görelim.
İnşallah.
Evdeki durumları değerlendirelim. Bir seans da yapalım.
İnşallah.
Tekrar beraber bekliyorum. Ses sorununu da çözelim inşallah burada stüdyoda.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Tamam mı?
İnşallah.
Çok memnun olurum.
Tamamdır.